Sensin sen. Ey Ali olup yazan, ey Veli olup bozan, ey kader sırrını açan, sensin bana Kur'an-ı Azimüşşan. Ey cennette yaşayan, sensin cehenneme kalkan, kurtuluş reçetesi yazan, senin her halin Kur'an. Kabrinden ölüyü kaldıran, iblisle mümini kandıran, Şems olup Mevlana'yı uyandıran, sensin her zamanda var olan. Yusuf olup kuyuya atılan, nefis zindanından çıkan, Hak cemaline hayran, vechinde okunuyor Kur'an. İsa'yı çarmıha asan, Kur'an'da ilahi yasan, İsa da senin ruhundan, sendin İncil diye okunan. Musa'yı Tur'da bulan, okundun yüce Tevrat'tan, denizi ikiye ayıran, sendin Musa'yla konuşan. İbrahim'le put kıran, Nemrud'un ateşine atılan, Cebrail'e selam durduran, sendin Allah'a kurban olan. Cümle aleme soru soran, kimseden cevap alamayan, sustu papaz hoca haham, sensin benim tek duam. Sensin sevgilim soru olan, sensin sevgilim cevap olan, sensin sevgilim asıl olan, benim bir tek sana kul olan. Muhammed'i nurundan yaratan, Ali gibi tek bir nurdan, sureti kaldır aradan, göründün bana yedi kat gök semadan. Sensin alemde hep var olan, sevdiğine sırrını anlatan, sensin bu zembereği Kur'an, sensin asıl beni yaratan. Lütfunda keremi bol olan, kahrında adaletini saklayan, celalinin ardında zatını sunan, yersin sevgilim sen miraç yapılan. Asıl sensin o aranılan, senin kanındır asil kan. Ali'ye diyen sensin aslan, sensin o en sevgili olan. Hak dinin İslam, dört kitabı Kur'an, Furkan'da ayrıldı hak batıldan, ayırma ne olur beni yanından. Sensin Muhammed'den konuşan, sensin Ali'den yanıp yakan, sensin Kur'an diye okunan, benim seni harf harf okuyan.
İlmin Hızır Aleyhisselam'dan, haberini aldım levh-i mahfuzdan. Cebrail geri döndü Sidretül Münteha'dan, selamın geldi yedi kat gök semadan. Okundun kitabı Furkan'dan, yazıldın nakş-ı kainattan, göründün Muhammed Mustafa'dan, aşkın Salihül Mürteza'dan. Kemaline dost arayan, cemaline yar olan, meçhulden yazan, en sevgiliden okuyan, ey son olan, ey mührü vuran, ey kendi Kur'an, en sevgili olan. Muhammed Ali aşkından geçmedi mali başından, yazıldığın artık Kur'an, dört kitap da çıktı aşıklardan. Ey kul huvallahu ehad olan, sensin bu kainatı yaratan, her asra nur saçan, nuruyla alemi aydınlatan. Senle başladı her şey en baştan, sensin hem evvel hem de ahir olan, celaliyle batın olan, sensin Bakara yüz on beşte zahir olan, çorak gönüllere rahmet olan, dert verip derman aratan, derman olup geri yaraları saran, sensin o en sevgili olan. Eyvallah. Eyvallah.